Sistemlerini açıklamak ve tanımlamak için aslında ne olmadığını da konuşmak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü çoğu zaman kalite yönetim sistemlerini yanlış anlıyor ve eksik bilgilerle hareket edebiliyoruz. Bu video ile kalite yönetim sistemi hakkındaki bazı yanlış anlaşılmaları düzelterek doğru bilgiyi ulaştırmayı hedefliyorum. Önce kalite yönetim sisteminin genel olarak bir tanımını yapalım. Kalite yönetim sistemi kuruluşlar içinde gösterilen faaliyetlerin sistematik bir yapı içerisinde gerçekleştirilmesinin sağlanması, ürün ve hizmetlerin kalitesinin, müşteri memnuniyetinin arttırılması ve sürekli iyileştirmenin gerçekleştirilmesi adına yapılan çalışmalar bütünüdür. Fakat dediğim gibi uygulanması esnasında bazı yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Gelin bunlara madde madde hep birlikte bakalım. Madde 1. Sadece bir dokümantasyondur. Hayır, kalite yönetim sistemi sadece prosedürlerden, talimatlardan ibaret değildir. Dokümantasyon kalite yönetim sisteminin önemli bir parçasıdır. Ancak asıl amaç süreçlerin kurulması, takip edilmesi, iyileştirilmesi ve müşteri memnuniyetinin sağlanmasıdır. Bu nedenle birbirlerini tamamlayan ve destekleyen süreçlerin tanımlanarak hayata geçirilmesi, uygulanması ve yapılan uygulamaların kayıt altına alınması önemlidir. Dokümantasyon da bizlere bu yapılan uygulamaların görünür ve kayıtlı şekilde gerçekleştirmemize olanak sağlar. Madde 2. Tek seferlik bir projedir. Hayır, kalite yönetim sistemi bir kez uygulandıktan sonra tamamlanan bir proje değil, sürekli iyileştirme gerektiren dinamik bir süreçtir. Organizasyonlar kalite hedeflerine ulaşmak için sürekli olarak süreçlerini gözden geçirmeli ve iyileştirmelidir. Sertifikalandırma sürecinden sonra belgenin geçerlilik tarihine kadar geçen sürede ara denetimler yapılmasının altında yatan temel nedenlerden bir tanesi de budur. Ara denetimler sayesinde hem denetim sürecinin tekrarlatılması hedeflenir hem de sistemin canlı biçimde tutulmasına olanak sağlanır. Gelelim üçüncü maddeye. Sadece kalite departmanının sorumluluğudur. Hayır, kalite yönetimi sadece kalite departmanının değil, tüm organizasyonun sorumluluğudur. Tüm çalışanların katılımı ve katkısı tüm yönetim sistemlerinin başarısı için oldukça kritiktir. Özellikle ISO 45001 İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi standardına baktığımızda karşımıza çalışanların katılımına dair ayrı bir madde çıkar. 5.4 maddesine baktığımızda standart bizlerden sistemin geliştirilmesi, planlanması, uygulanması, performansının değerlendirilmesi ve iyileştirme faaliyetlerinde çalışanların katılımının sağlamasını bekler. Diğer standartlarda da benzer yaklaşımı görmek mümkündür.
Gelelim dördüncü maddeye. Yalnızca hata ve kusur bulma aracıdır. Hayır, kalite yönetim sistemi sadece hataları ve kusurları bulmaya odaklanmaz. Aynı zamanda hataların önlenmesi, süreçlerin iyileştirilmesi, müşteri memnuniyetinin artırılması için proaktif bir yaklaşım sergilemektedir. Bu nedenle önleyici faaliyetler kaldırılarak risk ve fırsat yönetimi yaklaşımı gelmiştir. PUKÖ döngüsünün ilk basamağı olan planlama ayağında risk ve fırsat tanımlama çalışmaları yapılarak sistemin ve sistemin konusu kalite, çevre, iş güvenliği, enerji bunlarla ilgili olarak tehlikelerin öngörülerek oluşabilecek risklerin minimize edilmesi amaçlanmaktadır. Sonuç olarak hata ya da kusur bulunması değil, sistemin sürekliliği güvence altına alınması amaçlanmaktadır. Gelelim 5. maddeye, müşteriyi memnun etme yöntemidir. Hayır, kalite yönetim sistemi müşteri memnuniyetini artırmayı hedefler ancak müşteri memnuniyeti tek başına yeterli değildir. Kalite yönetimi organizasyonun genel performansını ve verimliliğini de arttırmayı amaçlar. Denetimler sonucunda alınmış olan sertifikalar müşteri memnuniyetini ve beklentisini karşılar. Ancak organizasyon içinde gerçekleştirilen faaliyetlerin iyileştirilmesi ve geliştirilmesi müşteri şikayetlerinin azaltılması için de en temel adımlardan birisidir. Ve 6. madde. Sadece ISO sertifikasyonu için yapılan bir faaliyettir. Hayır, kalite yönetim sistemi sadece ISO 9001 veya diğer standartlara uyum sağlamak için uygulanan bir sistem değildir. Standartlara uyum sağlamak önemli olsa da esas amaç organizasyonun performansını, verimliliğini, ürün ve hizmet kalitesini geliştirmektir. Çalışanların ve diğer tüm paydaşların ortak payda etrafında toplanmasını, benzer hedefler doğrultusunda çalışmayı, mevcut sistemin sürekli olarak geliştirilmesi için yapılan çalışmalar bütünüdür. Gelelim 7. maddeye. Statik ve değişmez bir sistemdir. Kalite yönetim sistemi zamanla değişen ihtiyaçlara ve koşullara uyum sağlamalıdır. Yani dinamik, esnek, uyarlanabilir bir sistem olmalıdır. Organizasyonların hayatta kalabilmek için değişen pazar, müşteri ihtiyaçları ve beklentileri doğrultusunda kendilerini güncellemeleri için gerçekleştirdikleri tüm yeniliklere kalite yönetim sistemi de dahil edilmelidir. Hatta bu değişiklikler ve yenilikler sistem dinamikleri çerçevesinde gerçekleştirildiğinde çok daha sağlam, tutarlı ve kalıcı adımlar atılmış olur. Gelelim 8. maddeye. Yalnızca üretim sektörüne özgüdür.
Kalite yönetim sistemi sadece üretim sektörüne özgü değil, hizmet, sağlık, eğitim gibi çeşitli sektörlerde de uygulanabilir ve uygulanmalıdır da. Çünkü standartların amacı organizasyonlarda gerçekleştirilen faaliyetlerin sistematik ve tanımlı şekilde hayata geçirilmesine destek sağlamaktır. İster hizmet sektöründe faaliyet gösteren bir kuruluş olsun, ister eğitim, ister sağlık, yapılan çalışmalarda öncelikler tanımlanarak belirlenen hedefler için faaliyetler gerçekleştirilmesi sistematik yaklaşım sergileyerek mümkün olmaktadır. Bu yaklaşımın görünür kılınması ve belgelenmesi için sektör önemli değildir. Ve 9. madde, yalnızca maliyetleri düşürme aracıdır. Kalite yönetim sistemi maliyetleri düşürmeyi hedefleyebilir ancak ana amacı kaliteli ürün ve hizmetler sunarak müşteri memnuniyetini sağlamaktır. Maliyet düşürme kalite yönetim sisteminin bir sonucu olabilir ancak tek hedefi değildir. Çalışanların güvenliğinin sağlanması, doğanın korunması, sosyal sorumluluk faaliyetlerinin gerçekleştirilmesi, bilginin korunması, enerji tasarrufunun sağlanması için yönetim sistemleri kurulmaktadır. Ve 10. son maddedeyiz. Teknolojiye bağımlıdır. Kalite yönetim sistemi teknolojiyi kullanabilir ancak teknolojiden bağımsız olarak da etkin bir şekilde uygulanabilir. Kalite yönetimi esasen süreçlerin ve insanların yönetimidir. Teknolojiyi kullanarak sistemlerin ve süreçlerin yönetimini hızlandırabilir ve insanlar için kolay hale getirebiliriz. Ancak unutulmamalıdır ki sistematik yaklaşımın benimsenmesi teknolojiyle değil, insanların inançları ve katılımları ile gerçekleşmektedir. Sonuç olarak 10 maddeyi toparlayacak olursam, kalite yönetim sistemi kapsamlı ve çok yönlü bir yaklaşımdır. Sadece belirli belgeleri doldurmak veya standartlara uyum sağlamakla sınırlı değildir. Sürekli iyileştirme, tüm organizasyonun katılımı ve müşteri odaklılık gibi temel prensipler üzerine kuruludur.